Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerden gelen soruları cevapladığım bir video olacak. Yani soru cevap videosu olacak. Çok zekiyim ya yine. Olabildiğince fazla soru cevaplamak istiyorum. O yüzden bazı soruları böyle hemen cevaplayıp geçeceğim. Çok üstünde durmayacağım. Bu arada bu soruları Instagram üstünden hikaye olarak bana soru sorar mısınız dedim. Sizlerin de bana soracağı sorular varsa Instagram üstünden bana yolladığınız mesajlara göre birkaç daha içerik yapacağım. O yüzden Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Videoyu çok fazla uzatmayalım. Bir an önce sorulara geçelim. İlk soruyla başlayalım o zaman. Efe kardeşimiz kaç yaşındasın demiş. 21 yaşındayım arkadaşlar. Birçok insan buna inanmıyor. Özellikle Halil'den daha küçük olduğumu düşünenler oluyor ama 21 yaşındayım. Hangi takımı tutuyorsun demiş. Ben Galatasaraylıyım arkadaşlar. Koyu bir Galatasaray taraftarıyım. Neden sevgilin yok? Bu soru böyle bir sorudur. Bunlar ne salak salak sorular ya. <laughs> İnsan önce bir sorar. Sevgilim var mı yok mu? Direkt hani demiş ki ya buna sevgilisi var. <laughs> Kısa bir sürede bu kadar yükselmek senin için nasıl bir duygu demiş. Gerçekten ben bu kadarını düşünmüyordum. Bu kadarını hayal etmiyordum. Bu kadar hızlı gelişebileceğimizi hayal etmiyordum. Bir ay gibi bir sürede 14.000 aboneye geçtik şu anda. Hepinize teşekkür ediyorum bu arada. Yani bilmiyorum, güzel bir duygu. Mutluyum açıkçası. Başka bir duygu, birazcık da stres oluyormuş insan. Şimdi bir haftadır video atmıyorum. İnsanlar mesaj atıyor. Video ne zaman falan. Ben böyle bir şey olacağını bu kadar kısa sürede düşünmemiştim. Müdür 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 demiş. Müdür müdür müdür. Müdür müdürdür. Müdür müdürdür. Öyle bir şey. Bir seçim yapmak istesen sana karşılığında 1 milyon verecekler. Halil'i mi seçerdin parayı mı demiş. Hiç düşünmeme bile gerek yok. Direkt parayı seçerdim. 1 milyon param olsa TL, dolar hiç fark etmez. Direkt gezmeye başlardım. Kesinlikle para. <laughs> Dirseğini yalayabiliyor musun? Dirseğimi yalayabiliyor muyum? Deneriz. Ah. En fazla burayı yaladım. Anca bu kadar. Bu arada omzum ağrıdı. Evet, sakatlandığımıza göre bir sonraki soruyla devam edebiliriz. Issız adaya düşsen yanına alacağın 3 şey ne olur demiş. Çok klasik bir soru ama ona rağmen daha önce hiç düşünmedim. Büyük ihtimalle bıçak olur. Yani çok işe yarayacağını düşünüyorum. Onun dışında çakmak ve çakmak gazı olabilir. Benden başka bu kadar saçma 3 şey alan yoktur eminim yani. Evet, beklediğim soru geldi. Saçların cidden düz mü? Çünkü o zaman Halil'e haksızlık bonus gibi dolanıyor demiş. Saçlarım düz değil aslında, dalgalı. Aynı soyadım gibi. <laughs> Artık bu esprileri yapmayın. Ailedeki tek kıvırcık Halil yani, onu düşünmek lazım. Halil çok büyük gözüküyor senden abi demiş. Öncelikle benim bir videom vardı. <laughs> Türkçenin ırzına geçtiğim bir cümle kurmuştum. O içim kayıldı çok ya.
Ne? Türkçenin <laughs> içim kıyıldı çok ya.
Ondan sonra böyle bir cümle kurmak beni birazcık mutlu etti en azından. Yalnız olmadığımı fark ettim. Halil benden büyük gözüküyor. Evet, bunu ilk baştaki soruda da söylemiştim. Herkes böyle sanıyor. Yani sadece kamerada değil, videoda izlerken değil, dışarıda falan da öyle. Sen sen sen, sen misindir sen? Ya bu soruya nasıl cevap veriyorsun? Ne saçma sorular ya. Okulda olan en komik anılarından birini anlatır mısın? Artık herkesin öğrenme vakti gelmişti sanırım. <laughs> 4. 5. sınıfta falandım. Çok da küçük değildim aslında. Sırada oturuyorum. Çok çişim geldi ve el kaldırıyorum. İşte hocadan tuvalete gitmek için izin istiyorum. Derste matematik dersi. Herkes böyle sınıfın çalışkanları tahtaya çıkmış soru çözmeye çalışıyorlar. Biz de sırada oturuyoruz tembeller olarak. Sınıfta o kadar çok gürültü var ki kimse kimseyi duymuyor zaten. Benim de sesim böyle, ben utangacım öyle. Hocam Hocam. Bir 5-10 dakika kadar ben cebelleştim, belki hoca beni görür diye. Gidip de yanından hocam tuvalete gidebilir miyim demedim. En sonunda sıranın altına saldım, böyle yerde sarı bir ufak bir gölet oluştu. Ondan sonra hoca beni tuvalete değil direkt eve yolladı. Böyle de bir anı. Ebenin adı ne? <laughs> Diye saçma sapan bir soru. <laughs> What do you da eben diye de eklemiş bir de. Hidalgali'yi evden kim kovdu <laughs> demiş. Aramızda. Çaktırma. En sevdiğin YouTuber kim? En sevdiğin YouTuber. Şimdi ben götümden salladım. En sevdiğim YouTuber tabii ki de Hidalgali. Ya YouTube'un kralı kendisi. Kendisini çok seviyorum. Buradan beni izliyorsan bir tanışma imkanı var. Bir fotoğraf çekilelim en azından. <laughs> Kafayı yedim kafayı. Hidalgali mi büyük sen mi? Ben büyüğüm. Ben. Hiç dövülüp sonra da sırf ailem bilmesin diye düştüğünü söylediğin oldu mu? Lise zamanında birisiyle sınıfta kavga etmiştik. Böyle tam gözümün altına yumruk atmıştı. Burası böyle hem patladı hem morarmıştı. Eve geldiğimde ne oldu dediğinde hani artık ortaokulda falan yine söyleniyor da lisede olunca büyüdük biz falan, dayak yemeyiz ayağında olunca. Dedim ki arkadaşımla öyle boğuşuyorduk. Arkadaşın dirseği gözüme geldi dedim. Bir günlüğüne kız olma hakkın olsaydı ne yapardın? Ne yapardım lan? Dört ayaklı göte meraklı. Mutlu musun? Mutlu musun? Güzel soruymuş. Gidiyoruz öyle yuvarlanıp gidiyoruz be. Kar yağdığında kara bassak kara basan mı oluruz? Yine çok zeki bir arkadaşımız. Hidalgali senin babanın kocasının oğlu. Oğlu. Ha bu şey. Bu bizim şiveden. Urfa şivesinden okuyacağım. Dur. Hidalgali senin babanın kocasının oğlu. Soru işareti. Bizim şivede böyle şeyler oluyor. Halit benim babamın kocasının oğlu. Benim babamın kocası mı? Abi hangi sporlarla ilgileniyorsun ve hangi takımlısın demiş. Şu anda çok fazla bir spor yapmıyorum. Zamanında futbol oynamıştım. Birkaç sene öncesine kadar amatör olarak futbol oynuyordum. Son 2-3 senedir tamamen yatış sporuyla ilgileniyorum yani. Tesadüflere ve mucizelere inanır mısın demiş. Tesadüflere ve mucizelere inanmam. Bilmiyorum neden böyle düşünüyorum ama böyle. İnanmam ya. Evet arkadaşlar, olabildiğince fazla soru cevaplamaya çalıştım. Eğer sizin de merak ettiğiniz, sormak istediğiniz şeyler varsa Instagram'ımı takip edin. Orada soru cevap yapıyoruz arada. Bundan sonra ara ara canlı yayınlar da açacağım. Orada burada cevaplayamadığım soruları da cevaplarım. Sizin sorduğunuz sorulara, yazdığınız mesajlara cevap da vermeye çalışıyorum. Sorularımız bittiğine göre videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.